Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım.
Tamam, Heyecanlanma.
Yemin ediyorum. Allah çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım yeminle. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim.
Vallahi.
Allah çok heyecanlıyım.
Tamam, Heyecanlanma.
Yemin ediyorum. Allah çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım yeminle. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim.
Vallahi.
Allah çok heyecanlıyım.
Tamam, Heyecanlanma.
Yemin ediyorum. Allah çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım yeminle. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim.
Vallahi.
Allah çok heyecanlıyım.
Tamam, Heyecanlanma.
Yemin ediyorum. Allah çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım yeminle. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim.
Vallahi.
Allah çok heyecanlıyım.
Tamam, Heyecanlanma.
Yemin ediyorum. Allah çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım yeminle. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim.
Vallahi.
Allah çok heyecanlıyım.
Tamam, Heyecanlanma.
Yemin ediyorum. Allah çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım yeminle.